Bitireceğiz. Havanın sıcak olduğunu farkındayız.
Tamam, söyledim, uyardım ben.
Sloganlarla başlayalım biraz.
Evet arkadaşlar, sloganları iki sefer tekrar ediyoruz. Susma, haykır, adalet haktır.
Susma, haykır, adalet haktır. Susma, haykır, adalet haktır.
Dur de, dur de, haksızlığa dur de. Dur de, dur de, haksızlığa dur de. Uygula, uygula, sözleşmeyi uygula. Uygula, uygula, sözleşmeyi uygula. Meclise çağrımız, kariyer hakkımız. Meclise çağrımız, kariyer hakkımız.
Çok kıymetli basın mensupları, öncelikle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyoruz. Hoş geldiniz. Öğretmenlik Meslek Kanunu meclise sevk edilmek üzere son rötuşlarının yapıldığı bir demde meslek kanunu kapsayıcı olmalı, haklarımız yarım kalmamalı diyerek bir araya geldik. Kıymetli basın mensupları, meslek kanunu istiyoruz ki bu kez beklentiyi karşılasın. Bir kez daha yarım kalmasın. Öncelikle kanun eğitimcileri bir bütün olarak görsün ve ayrıştırmasın. Öğretmeni, idari görevliyi, öğretmen kökenli idari görevliyi, dolayısıyla özel sektördeki öğretmeni bir bütün olarak görsün, ayrıştırmasın. Kanun tasarısına baktık. Kanun tasarısında şube müdürü, uzman, araştırmacı, müfettiş, Milli Eğitim Müdürü yardımcısı, uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik kapsamının dışında değerlendiriliyor aslında. Bunların hepsi öğretmendir. Kamu personel sistemi içerisinde kamu politikasının belirlenmesi, yürütülmesi, düzenlenmesi konusu şefinden şube müdürüne, daire başkanına, genel müdürüne doğru yürüyen bir hiyerarşik yönetim mekanizmasıyla kurgulanmıştır. Dolayısıyla yönetim hizmetleri kadro grubunun söz sahibi olacağı şekilde tasarlanmıştır. Nitekim kariyer uzmanlığında şube müdürü ve daha üst kadrolarda öğretmen kökenli bulunan bir yönetici göreve yükselme vesilesiyle oralara gelmekte, bazen de geri görevine geri dönebilmektedir. Bir geçişkenlik söz konusudur.
Onun için yönetim hizmetleri kadro grubuna görev, yetki ve sorumluluklarının genişliğiyle uyumlu olmayacak şekilde sınırlı özlük haklarının verildiği görülüyor. Hiyerarşik olarak kendilerine bağlı yönetim, karar alma, uygulamaya koyma, hesap verme sorumluluğu bulunmayan diğer kamu görevlerinden çok da farklılaştırılmamış bir seviyede özlük hakkının verildiği herkesin malumudur. Öğretmenlik meslek kanununda da kanunun kapsamı yönüyle düğme daha baştan doğru iliklenmiyor. Uzman ve baş öğretmenlik ünvanları eğitim öğretimin içerisinde bir fiil bulunan ve çoğunlukla öğretmenlik ünvanını kazanmış hak olarak uhdesinde bulunduran şube müdürü ve benzeri görevlerdeki yöneticiler için kapsam dışı bırakılan bir tasarım söz konusu. Bunları asla kabul edemeyiz. Bu arkadaşlarımız özünde öğretmendir. Meslek kanunu bunları kapsamalı ve bunların özlüğüne de dokunmalıdır. Meslek kanunu önceki yıl meclise geldiğinde biz o zaman yine aynı tartışmaları yaptık. Sesimizi yükselttik. Konuya ilişkin bakış açımızı her fırsatta ifade ettik. O zaman da bu anlamda kapsam dışı bırakılan arkadaşlarımızın yaşadığı stres, kamu otoritesinin bu konuda eksikliğini hissettiği düzenleme dolayısıyla bu tartışmalar bugüne kadar devam ede geldi. Yeni bir yanlış yapılmamalı, yanlıştan dönülmeli ve kapsayıcı bir şekilde şube müdürü, ilçe müdürü, il müdür yardımcısı, müfettiş, müfettiş yardımcısı gibi kadrolarda bulunan, araştırmacı kadrosuna alınan öğretmen kökenli kişiler öğretmenlik mesleğinin kendisinin bizatihi içindedirler. Onun için geri göreve döndüğünde veya görevi üzerindeki idari görevi bıraktığında, mesleğine döndüğünde bu yine öğretmendir. Bunlar ayrıştırılamaz. Özel sektördeki öğretmenler bu kapsamın dışında tutulamaz. Meslek meslektir. Avukatlık mesleği özel sektörde, kamuda, nerede olursa olsun avukatlık mesleği olarak bilinir. Kanunları bu çerçevede düzenlenir. Onun için o zaman yapılan yanlış bugün tekrar edilmemeli. Burası bir fırsat olarak görülmeli ve bu kez eksiklikler ortadan kaldırılmalı ve arkadaşlarımızın hakkı teslim edilmelidir diyoruz. Bakanlığın yetkili sendika olarak bizimle eğitimin paydaşı olan diğer kuruluşlarla yaptığı görüşmede içeriğin kamuoyunca tartışılan kısımlarına vakıf olduk. Bütün detaylara vakıf olduk. Görüyoruz ki taslak kısmında bu ayrıştırıcılık duruyor. Bu ortadan kaldırılmalı. Meclise gelinen süreçte bu Bütüncül bir mesele olarak görülmeli ve eğitimciler kendi arasında bölünmemeli, ayrılmamalı, ayrıştırılmamalı, bir bütün olarak kabul edilmelidir. Bu açıdan değerli arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları, bugün burada bir araya gelişimizin nedeni eğitimcilerin bir bütün olarak görülmesi ihtiyacını bir kez daha ortaya koymak, yapılacak yanlışa önleyici tedbir olarak sesimizi yükseltmek, çığlığımızı duyurmak için bir araya geldik. Meslek kanunun beklentileri karşılasın diye Eğitim-Bir-Sen olarak beklentinin ne olduğunu ortaya koyan öğretmenlik meslek kanunu tasarımızı geçen dönem tartışmalardan sonra şekillendirerek hem bakanlığa, hem Meclis Milli Eğitim Komisyonu'na, hem gruplara, hem siyasi partilere sunmuştuk. Bakanlık yeni kanun tasarısını çalışırken de tasarımızı bakanlığa tekrar sunduk. Orada bir bütüncül yaklaşım var bizim tasarımızda. Meslek kanunu kadük çıkmamalı, doğru düzgün bir yasa olmalı ve bu tartışma kökten bitmelidir diyoruz. Bazı hususların altını çizmek isterim. Bir defa öğretmenlik meslek kanunu tasarruf tedbirlerine, ekonomik sıklaştırmaya falan kurban edilmemeli. Bu konu uzun metrajlı bir iş gibi düşünülmeli. Bir atımlık barut gibi yarım yamalak işler yapılmamalı. Onun için kesinlikle bu ekonomik krize kurban edilmemesi gereken bir konudur. Ek ders ücretleri bunun içerisinde, bu düzenlemenin içerisinde olmalı ve çok sembolik kalan ek ders ücretlerine artırım olmalıdır. Uzman ve baş öğretmenlik için öngörülen hizmet süresi 5-10 yıl olmalı. Geçen dönem 10-20 yıl şeklinde düzenlenmişti. Biz buna itirazımızı ortaya koymuştuk. Daha sonra eski Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özer seçimin ağzında bu 5-10 yıl olacak şekilde yeniden düzenlenecek demişti. Şimdi bunun tam da düzenleme zamanı. Kendisi Milli Eğitim Komisyonu Başkanı, bakanlık orada, hükümet burada. Dolayısıyla konu bir daha eksik bırakılmamalı ve 5-10 yıl şeklinde düzenlenmeli, sınav şartı olmamalı. Özel sektörde çalışan öğretmen arkadaşlarımız var. Onlar bizim meslektaşlarımız. Emek sömürüsüne sonuna kadar hayır. Onların ne ücret aldığı belli değil. Taban ücretleri yok. Dolayısıyla bu meslek kanunu mesleği bir bütün olarak görerek onlara da taban ücret uygulaması getirmeli. Üniversitelerdeki akademik personelde özel üniversiteler boyutuyla olan düzenleme neden öğretmenlerle ilgili özel okullar kısmında yok? Onun için tam bunu düzeltmenin, bu yanlışı ortadan kaldırmanın zamanıdır diyoruz.
Kademe ilerlemesinin durdurulması cezası kariyer basamaklarında ilerlemeye engel olmamalı. Burada bir yanlışlık var. Cezalar bu konuda öğretmenin yolunu kesmemeli. Zaten bir ceza vererek bu konuda gerekli hatırlatma, gerekli özenin istenmesi yapılmıştır. Bir de burada uzman öğretmenlik, baş öğretmenlik hakkına sarkan kısım ikinci bir cezalandırma olur. Son derece yanlış olur. Sözleşmeli öğretmenler, kadrolu öğretmenlerin özlük haklarından faydalansın diye yıllardır konuşuyor, yıllardır açıklama yapıyoruz. Mecliste 3+1 düzenlemesi kamunun tamamına yayıldığı süreçte de aynı tartışmaları yaptık. Aile bütünlüğü konusu önemli. Onun için aile bütünlüğünü parçalayan her türlü düzenleme insani değildir. Anayasaya aykırıdır. Anayasa aile bütünlüğünü önemser ve önceler. Onun için bu meslek kanunu orada yapılan yanlışı toparlamak için de fırsat olmalıdır. Yine sözleşmeli öğretmenlik uygulaması kaldırılsın diye yıllardır cümle kuruyoruz. Tam da sırası, kaldırmak gerekir. Mülakat uygulamasından vazgeçmek gerekir. Bunun için şimdi meclise gelecek tasarı tartışılırken bu şekliyle geldi, bu şekliyle geçecek değil. Tartışmaya kulak kabartmak, fırsat vermek ve yanlışları ortadan kaldırıp işte bu kez oldu dedirtmek lazım. Kamu sisteminde zaten sorunlarımız var. Zaten başlıklarımız var. Tartıştığımız, mücadele ettiğimiz alanlarımız var. 3600 ek gösterge birinci dereceye yükselen tüm memurlara verilsin konusundaki talebimizi toplu sözleşmede karar altına aldık. Hükümet söz olarak ifade etti. Rafta ve lafta kalmasın, bir an önce hayata geçsin diye mücadelemizi sürdürüyoruz. Bu daha fazla ötelenmemeli. Yardımcı hizmetler sınıfı genel idari hizmetler sınıfına aktarılsın. Zaten önemli bir kısmı memur işi yapıyor. Bu anlamda bu tartışma bitsin diye ısrarımız var. Görevli yükselme ünvan değişikliği sınavı tüm kamuda standart uygulansın ve bu konu keyfe keder bir iş olmaktan çıksın diye mücadelemiz var. Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilen toplu sözleşme ikramiyesi konusunda hem Çalışma Bakanı'nın hem de Cumhurbaşkanımızın bunu geri düzenleyeceği şeklindeki sözü var. Onun için bunlarla ilgili mücadele ederken akademisyeninden idari personeline, şefinden mühendisine, saymanına, amirine, memuruna, kamu personel sistemindeki ücret dengesizlikleri ortadan kaldırılsın diye mücadelemiz sürüyor.
Üniversite idari personelinin yer değişikliği konusu var. Toplu sözleşmede karar altına aldık. Cumhurbaşkanımız müjde olarak duyurdu. YÖK bir adım attı ama adım daha sonuçlandırılmadı. Bir an önce sonuçlandırılsın, arkadaşlarımızın aile bütünlüğü sağlansın diye gayretimiz var, mücadelemiz var. Toplu sözleşme hükümleri ortada dururken toplu sözleşme hükmünü bypass eden tasarruf genelgesi sorunuyla uğraşıyoruz. Servis konusunda toplu sözleşme hükmü servis hizmeti sağlanır derken ortada kapı gibi özel hukuk sözleşmesi varken bir genelge yayınlandı ve servislerin kaldırılacağı ifade ediliyor. Böyle bir şey olamaz. Toplu sözleşme 2 yıllık geçerlidir. Dolayısıyla 2025 süresine kadar geçerli olacak, 31 Aralık'a kadar geçerli olacak toplu sözleşme ortadayken siz nasıl böyle bir karar alıyorsunuz? Özel hukuk sözleşmesini devre dışı bırakıyorsunuz. Servislerle ilgili bugün sonlandırılmıştır. Niye denilemedi? Çünkü servislerle sözleşmeler var. Oradan mali yük gelir ve hukuki süreçler başlar. Aynı şey toplu sözleşme kararı için de söz konusudur. Onun için maliye yanlıştan dönsün. Bir an önce yargıya söz konusu olan bu konu gerginlik konusu olmasın diye çağrımız ve uğraşımız var. Ücret artışları emekliye yansıtılmadı. Seyyanen zam emekli, kamu görevlisine emekliye verilmediği için bu anlamda emeklilerin stresi yüksek, derdi çok ve bu konu hükümetin de siyasi partilerin de ana gündemi şeklinde devam ediyor. Bunun bir an önce düzeltilmesi ve insanca bir yaşama ve ücrete kavuşmaları için mücadelemiz sürerken şimdi öğretmenlik meslek kanununda yarım yamalak işler yapılarak yeni sorunlar eklenmesin. Hava sıcak, hararet yüksek, hararet daha da yükseltilmesin. Buradan bunu özellikle istirham ediyor ve meclisten bunu bekliyoruz. Değerli arkadaşlarım, bugün burada toplanmamızın nedeni bir önleyici tedbir olarak meclis aşamasına kadar yapılan tartışmalara karınca kararınca katkı sunmaya ve doğru bildiklerimizi söylemeye çalıştık. Bazılarının dikkate alındığını, bazılarının dikkate alınmadığını görüyoruz. Diyoruz ki bu istasyon kaçmasın, iş yarım yamalak kalmasın. Meclise gelen meslek kanunu işte adam gibi meslek kanunu, meslek kanunu böyle olur dedirsin. Öyle şube müdürünü, ilçe müdürünü, il müdür yardımcısını, müfettişi, müfettiş yardımcısını, öğretmen kökenli olan yöneticiyi devre dışı bırakıp özel sektördeki öğretmenler alanına girmeyip taban aylık uygulaması onlara getirmeyip onları güvencesiz bir şekilde özel sektörün dişlilerinin içerisine atıp ondan sonra meslek kanunu yaptık demek doğru olmaz. Meslek kanunu doğru düzgün yapılsın diye bugün buradayız. Onun için bir kez daha önleyici tedbir olarak sözlerimizi yükseltmek, beklentimizi ifade etmek için bir araya geldik.
Bütün arkadaşlarıma buradaki hassasiyetler için teşekkür ediyorum. Şu an tüm illerde Milli Eğitim Müdürlükleri önünde bu konudaki basın açıklamalarımız ve eylemlerimiz devam ediyor. 81 ilden sesimizi yükseltiyoruz ve diyoruz ki doğru düzgün adam gibi bir meslek kanunu olsun ve şimdi oldu işte elhamdülillah diyebileceğimiz bir sonucu hep beraber görelim. Yoksa yarım yamalak bırakarak durmadan gerginlik kanalı oluşturulmasın diyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Adalet, haklı. Herkes için kariyer, kalksın artık bariyer. Herkes için kariyer, kalksın artık bariyer. Herkes için kariyer, kalksın artık bariyer.